Yıllarda bir büyüme karşımıza gelecek. E, akabinde e, siz satamıyorsanız, ekonomide bir daralma varsa e, tabii ki ne yapacaksınız? Maliyetlerinizi kısmanız lazım. Maliyet kısmak dediğimiz, dediğimiz zaman ilk akla gelen personel ücretlerinde, yani maaşlarında e, indirim ya da personelin işine son vermek şeklinde. İşsiz, e, elbette, elbette.
Olan yine sade vatandaşa mı olacak yani?
Yani e, kriz öncesi, iki bin ikideki o kriz öncesi e, işsizlik oranlarına, iki, iki haneli oranlara ve üzerlerine tekrar çıkma riskimiz özellikle e, siyasi olarak iç piyasadaki e, iç e, siyasi konjonktürdeki gelişmeler ve maalesef Türkiye'nin dört bir tarafındaki o siyasi coğrafyada, konjonktürde olup olan olumsuz gelişmeler neticesinde e, iç açıcı bir tablo bizi beklemiyor. E, tabii ki işsizlik rakamlarına da, e, işsizlik oranlarına da bu muhakkak ki yansıyacaktır diye e, düşünüyorum. E, tabii ki şeye de bakmak lazım. E, uzmanların açıklamaları da var. E, özellikle e, şu gelinen süreçte biraz ekonomide bir durulma var gibiydi dünya geneline baktığımız zaman. Fakat uzmanlar bu konuda da uyarıyorlar. E, fırtına öncesi bir sessizlik şeklinde, aman dikkatli olun şeklinde söylüyorlar. Çünkü baktığımız zaman özellikle hisse senedi, tahvil ve para piyasalarında e, gerçekten e, tüm varlıklarda bu dalgalanma şu anda minimuma inmiş durumda.
Evet.
Sanki hani artık bir durağanlaşmış gibi bir algı e, oluşabilir. Veya bakıyorsunuz petrol fiyatları uzun süredir ilk kez aynı seviyesini korur düzeyde gidiyor. Fakat bunlara aldanmamak lazım. Yine borçlanma maliyetlerinde olabildiğince faizler tabii ki Avrupa piyasasına baktığımız zaman son derece düşük. Ee, bir olumlu hava var gibi fakat e, aldanmayın diyorlar. Muhakkak ki önümüzdeki günlerde ciddi bir yine dalgalanma, ciddi bir kriz ile karşı karşıya e, kalabiliriz. O yüzden hani tabii ki bu yatırım yapacakları çok ilgilendiriyor. E, herkes tedirginde. Bir yatırımcı ne ister? Geleceğinden emin olmak ister. Yani gelecekle ilgili endişeleri olmaması lazım. Ekonomi nasıl olacak? Siyasi istikrar nasıl olacak?
Bir öngörüsü olmak zorunda. Evet.
Elbette yani zaten ekonomi demek, yatırım demek bu gelecekte olabilecek olayları tahmin edip doğru zamanda doğru hamleyi yapabilmek, yatırımı gerçekleştirebilmek. E sizin gelecek endişeniz varsa bunu yapmazsınız. E, bu da tabii ki e, piyasalar olumsuz olarak yansır. E, kaldı ki iki ay sonra on e, Ağustos tarihinde e, Cumhurbaşkanlığı seçimimiz, seçimimiz var.
Evet.
Ve e, ilk kez halk Cumhurbaşkanlığını seçecek. E, bu da son derece önemli. Gerek iç piyasalarda gerek dış piyasalarda e, herkes Cumhurbaşkanlığı seçimlerine odaklanmış durumda. Bununla ilgili işte e, daha çıkarılması gereken yönetmelikler var. E, o sürecin e, kampanya süreciyle ilgili yanılmıyorsam Y S K'nın açıklamış olduğu yirmi beş tane genelge çıkaracağını açıklamıştı. Henüz bunlar çıkarılmadı. Tabii ki bu sürecin de şeffaf olması lazım. Niye? Siz e, gelecekle ilgili bu süreçten endişeleriniz olmazsa, e, gayet şeffaf bir süreç yönetilirse e, geleceğe daha rahat bakarsınız.
Yani nasıl bir yol haritası belirleyeceksiniz ki aksi, aksi takdirde mümkün değil.
Evet, evet.
E, bu arada hazır Cumhurbaşkanlığı seçimleri demişken bununla ilgili de e, birkaç veri paylaşmak istiyorum. Özellikle e, denge ve denetleme ağının e, paylaşmış olduğu bir politika belgesi var. No on iki. Burada da çok detaylı bir açıklama yapmışlar. E, işte önümüzdeki süreçte nasıl bir cumhurbaşkanı, nasıl bir süreç olmasıyla ilgili olarak olabildiğince şeffaf, olabildiğince halkın güvenini kazanmış ve e, her yönüyle kabul edilebilir bir seçim olabilmesi için e, mesela otuz Mart seçimlerinin partiler açısından baktığımız zaman ekonomi maliyeti yüz otuz altı milyon lira. Yani burada işte İktidar Partisi kırk bir milyon lira harcamış. Cumhuriyet Halk Partisi kırk beş nokta sekiz milyon, Milliyetçi Hareket Partisi de yirmi beş nokta sekiz milyon lira bir harcama yapmış. Ee, adayların bireysel harcadıkları hariç.
Evet.
Bir de tabii ki e, hükümetin, Y S K'nın bu konuda yapmış olduğu yatırımlar var. E, maliyetler var, yüklenmiş olduğu ekonomiye ciddi bir yük getiriyor. E, bu bağlamda yapılan hesaplamalara göre önümüzdeki süreçte e, adayların yaklaşık seksen milyon lira civarında bir harcama yapacağı tahmin ediliyor. dört tane aday olsa Cumhurbaşkanlığında dört aday olsa yirmişer milyon lira para harcayacaklar demek.
Evet.
Yani bu rapora göre yani çıkan bir aday ortalama yirmi milyon lira harcaması lazım. Burada ilginç olan şey hiçbir şekilde bu kampanya sürecinde kurumlardan, tüzel kişilerden, bunlara siyasi partiler de dahil, dernekler de dahil bağış alamıyorlar adaylar. Ancak bireysel bağış alabiliyorlar. Bireysel bağışlar da tur başına, diyelim ki yani iki turlu bir seçim oldu. İlk turda seçilemedi Cumhurbaşkanı. Ee, en yüksek devlet memurunun brüt maaşı kadar bir kişi bağış yapabiliyor. Yani diyelim ki siz adayın birini desteklemek istediniz Aslı Hanım.
Evet.
Ben e, sizin kampanyanıza destek vermek istiyorum dediniz. E, ilk tur için en fazla yapabileceğiniz bağış yaklaşık on iki bin T L. Daha fazla isteseniz de bağış yapam- yapamıyorsunuz.
Yapamıyorsun.
İkinci tura kalırsa burada da bir on iki bin T L daha bağış yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla takribi bütçesinin yirmi milyon lira olduğunu, olduğunu varsayarsak bin altı yüz altmış yedi civarında bağışının olması lazım ve hepsinin de en üst dilimden e, bağış yapması lazım. O tavandan bağış yapmış olması lazım ki bu süreci şayet aday olacak kişiler gerçekten de bu parayı kendi ceplerinden harcay- harcamayacaklarsa kampanya sürecinde e, bu kampanyayı yönetebilmeleri için. Çünkü bunun e, gazete ilanı var, işte broşürleri var, hediyeleri var, propaganda araçları var vesaire vesaire. Bir aylık bir elbette yirmi milyon gibi bir bütçe e, tespit edilmiş.
Var da var yani. Evet.
Tabii bu her aday, aday, aday için mi geçerli onu da bilemiyorum. Belki bazı adayların gerçekten popülarite, popülaritesi vardır. Böyle bir reklama ihtiyaç duymazlar. Veya yeni çıkacak bir aday vardır. O kendini tanıtmak için gerçekten böyle bir bütçeye ihtiyaç duyabilir. Ama önemli olan şu, Türkiye ilk kez e, gerçekten kendi Cumhurbaşkanı seçecek.
Halk kendi Cumhurbaşkanını seçecek ve buradaki sürecinde e, tamamen hesap verilebilir ve açık olmasını istiyor. Değilse hani dediğim gibi e, iç ve dış piyasadaki gelişmeler ortada, yaşamış olduklarımız ortada. Gelecekle ilgili endişelerimiz arttığı sürece bunlar bize olumsuz olarak yansıyacak ve tabii ki de işsizlik rakamlarına yansıyacaktır. Maalesef hani çok iç açıcı şeylerden bahsedemedik ama programımızın da sonuna geliyoruz anladığım kadarıyla. Burada e, böyle üç dakikamız daha var.
Var daha üç dakika.
İyi, çok güzel. <laughs> Bunu da iyi değerlendirelim. Şimdi e, bizim Temel gitmiş iş müracaatına. Evet, bir yerde bir ilan görmüş. E, şantiyenin birine usta alınacakmış. İnşaat ustası. Gitmiş müracaata. Bakmış ki e, şantiye şefi de Dursun. Köylüsü. E, birbirlerini tanıyınca, hemşire olunca Dursun demiş ki ben hemşerime torpil geçeyim. Yani tabii ki birçok müracaat eden var. Onları e, imtihana tabi tutuyorlar. Yani soru soruyorlar. Şimdi diğerlerine biraz zor soru sormuş. Temele gelmiş. Demiş ki torpil geçeceğim ya. Demiş e, sana beş tane koyun verdim. Sonra beş koyun daha verdim. Kaç koyun oldu demiş. Sormuş yani Temel'e. on bir demiş. Şimdi beş verdi. beş daha on bir. Herhalde zor oldu demiş. Ben sana daha birazcık daha bir koyun şey soru sorayım. Ee, iki koyunum var. Üç tane daha verdim. Kaç oldu demiş. Altı cevabını vermiş. Tabii sinirlenmiş. E, herhalde tam anlayamadın soruyu demiş. Ee, sana bir koyunum vardı. Bir koyun daha verdim. Kaç oldu demiş. Üç diye cevap vermiş Temel. İyice kızmış artık ve e, sinirinden başlamış münakaşa etmeye ve e, Temel'e dalmaya yani. Bayağı bir ya demiş seni işe almaya çalışıyorum. Bu kadar basit soru sordum. Bir koyunum vardı. Bir koyun daha verdim. Bunu bile cevaplayamadın. Üç dedin. Ya demiş bende de bir koyun vardı. Evdekiyle birlikte <laughs> üç tane oldu. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani <laughs> dolayısıyla bu işin esprisi ama e, gerçekten e, işsizlikle ilgili rakamlar olumsuz yansımaması için e, gerek iç ve dış konjonktürde ekonominin, e, politikanın çok iyi yönetilmesi ve e, sonuçta da e, bu rakamların, bu oluşumların piyasaya olumlu etkilemesi lazım. Değilse maalesef olumsuz haberler vermeye devam ederiz yani.
Evet.
Evet.
İlahi Temel işte.
Evet.
Evet, e, son mesajları almak gerekirse Sayın Oğuz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikli olarak e, tabii ki yetkililerden bu gelişmelerle ilgili açıklama bekliyoruz. Çünkü e, hem vatandaşlarımızın sağlığı hem de tabii ki işimiz ekonomi. Bu, bu gelişmeleri yakından takip etmemiz gerekiyor ki ekonomiyi nasıl etkileyecek. Dolayısıyla e, dileğimiz özellikle Musul'daki, Musul şu andaki önümüzdeki örnek ama Türkiye, dünyanın birçok yerinde e, birçok olay yaşanıyor. Musul'daki kaçırılan gerek tır şoförlerimiz gerekse konsolosluk e, çalışanlarımız, personellerimizin Oradaki görevli personellerimizin bir an önce e, kurtarılması, bir an önce vatanlarına ve ailelerine, sevdiklerine kavuşulması yönünde şu anda e, hepimiz bütün Türkiye olarak, piyasalar olarak, piyasa olarak buna odaklandık.
Tek yürek olarak, evet. Evet.
Yetkililerden e, bununla ilgili e, bir açıklama bekliyoruz.
Evet, en büyük beklentimiz bu.
Evet.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ağzınıza sağlık. Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın saatler dokuzu gösterdiğinde farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın. Mutlu günler diliyoruz.